Hepinize selamlar arkadaşlar. Makyajlı Honda Civic'le beraberiz ama bu sefer farklı bir konumdayız. İzmir Foça'dayım arkadaşlar. Güzel bir uzun yol yaptık bu otomobille, yaklaşık 700 kilometre falan. Bir de bunun bir dönüşü var. Detaylıca yeni Honda Civic'i, makyajlı Honda Civic'i test ettim. Bunu da size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Ama öncelikle şu güzel manzarayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. İzmir Foça'dayız. Çok güzel bir yer. Bu arada şöyle arabayı da göstereyim yavaş yavaş. Arabamız biraz kirli çünkü uzun yoldan geldik. Ufak tefek böyle sinek atıkları falan var. Benzinlik bulamadım temizleyecek adam akıllı. Doluydu. Ben de hemen alelacele yetiştirmem gerekiyordu. O yüzden de videoyu çekeyim dedim. Şimdi makyajla beraber Honda Civic'te neler değişti? Aslında Civic'ten biraz bahsetmek istiyorum size. Biliyorsunuz senelerdir Honda'nın ürettiği ve çokça tutulan, Türkiye'de de çokça tutulan, Avrupa'da da, Amerika'da da çokça tutulan, Kuzey Amerika'da bir model. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da yılın otomobili seçilmişti bu otomobil. Gerçekten de insanların beklentilerine ve taleplerine güzel karşılık verebilen bir otomobil. Honda Civic her nesliyle seviliyor. Bir önceki kasasıyla, ondan önceki, ondan önceki, yani Honda Civic'i Türkiye'ye getirdikleri her kasasıyla görebilirsiniz çokça trafikte. Gerçekten öyle bir otomobil Honda Civic. Şimdi makyajda neler değişti demiştik size. Bu ön tamponda ufak tefek değişiklikler oldu makyajla beraber. İçerisine masajlı koltuk eklendi. Arka stoplarda biraz karartma oldu. Hepsinden tek tek bahsedeceğiz ama böyle köklü bir makyaj değil aslında bu. Biraz daha böyle çok hafif, hani makyaj denmez de rimel sürüp ruj tazelemiş diyebiliriz bu otomobil için. Şimdi karşıdan baktığımız zaman biliyorsunuz Honda Civic'in bir önceki nesli arkadaşlar. Yani makyajsız değil, bir önceki kasa Honda Civic. Bayağı bir genç işi bir otomobildi. Bayağı bir cafcaflı bir otomobildi. Bu daha Japon zarafetine, daha Japon sadeliğine uyan bir otomobil. Ben bu kasasını daha çok seviyorum. Bir önceki kasası da güzeldi ama çok fazla böyle modifiyeliymiş gibi duruyordu. Yani kendinden modifiyeli bir arabaydı. Beğenen çok fazlaydı ki çok fazla satıldı biliyorsunuz zaten. Ama ben bu kasayı daha çok seviyorum. Bunun bir de makyajsız versiyonunda mavimsi bir renk var, böyle hafif griye de çalıyor. Açık mavi, böyle güneşte renk değiştiriyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi burada ön tarafta tampon daha da sportifleşti. Bu köşelerle vesaire biraz daha kendi yüzünü toparladı. Biraz daha jawline yaptırdı diyebiliriz aslında. Ön taraftaki farlarımız çok iyi aydınlatıyor ama biraz alçak kalıyor. Araba zaten alçak olduğu için yani böyle yukarıya aydınlatmıyor. Bundan önceki test aracında birebir ondan inip ona bindiğim için o daha yukarıya aydınlatıyordu. Bir tık iyiydi ama farları gerçekten güzel. Uzunları bir tık yetersiz. Sadece onu söylemek istiyorum. Burada yine klasik jantlarımız var. Jantlar biraz içeride kalıyor. Şöyle baktığınız zaman hani çok hafif içeride kalıyor. Biraz spacer ister ama jantların boyutu falan konfora ve tasarıma gayet uyum sağlamış. Yani bu jantlar biraz daha büyük olsaydı güzel durur ama konforsuz olurdu. Onu söyleyebilirim size. Yan tarafa doğru geliyoruz. Burada bir marşpiyel gibi duran, hani yine modifiyeliymiş gibi duran ama aslında orijinalinde şöyle hafif yandan baktığınız zaman çıkıntılı duruyor fark ederseniz. Bir marşpiyel var. Gerçekten güzel duruyor. Yani otomobile şöyle baktığınız zaman aslında bu eski Honda Accord'un neredeyse aynı büyüklüğünde. Yani bu otomobil C Plus bence. Arka diz mesafesiyle olsun, bagaj hacmiyle olsun, boyutuyla olsun. Şöyle baktığınız zaman bütünden bu otomobile gerçekten de diyorsunuz evet, geniş ve büyük bir sedan otomobildeyim. Yani neredeyse Mercedes C kasa, bir önceki C kasa boyutlarında bir otomobil bu. Yani D'ye göz kırpıyor aslında. Yavaş yavaş arkaya doğru geliyorum. Burada Benzin kapağımız var ve bunun yanında da burada bir LPG, burada da normal benzin girişimiz var. 1.5 Eco Executive paketi bu bunun. Turbo, benzin ve LPG'li olarak geliyor. Turbosuz 1.6 Honda Civic'leri biliyorsunuz biraz yetersiz kalıyordu özellikle CVT şanzımanla beraber. Ama burada Honda turbo seçeneğini de sundu. Turbo benzinli olarak bu otomobil şu an satın alınabiliyor arkadaşlar. Eco Executive paketi bu arada. Az önce söylediğim gibi bunu. Şimdi arka tarafta makyajda ne oldu? Stoplarımız biraz karardı ama dediğim gibi yine aynı bildiğimiz Honda Civic stopları. Şimdi yetersiz bulduğum yerler var. Ne mesela? Şunların halojen olmasını ben yani çok şey yapmıyorum. Neden halojen? Hani çok fazla böyle yani göze batmıyor da hani yap abi LED yap. Artık biliyorsunuz çoğu otomobilde bu LED olarak geliyor. Hatta B sınıfı otomobillerde bile LED geliyor ama Honda'nın bunu yapmamasına şaşırdım. Bagajına bakalım isterseniz. Bagajı tabii arkası full dolu. Uzun yol aracı olduğu için bu. Bayağı da geniş bir bagaj hacmi var. Litresini buraya yazdım. Yükleme eşiği çok geniş ve otomobil hani bagajla beraber açılmıyor ama buraya yığabildiğiniz kadar arkadaşlar. Zaten koltuklar falan da yatıyor. Elektrikli bir bagajımız yok. Koltukları da şuradan pıt pıt çektiğimiz zaman yatırabiliyoruz arkadaşlar. Ama güzel bir özelliğini söyleyeyim. Mesela ben bunu dün fark ettim. Anahtar şu an elimde. Ben bu anahtarı bagaja koydum. Unuttum bagajda. Biliyorsun birçok defa denk gelmişsinizdir bagajda unutulup anahtarın alınamaması. Mesela aldım bagajı kapattım. Bakın şimdi ne yapacak? Hop. Diyor ki anahtar diyor burada kaldı diyor. Kardeşim bagajda diyor, bagajı kapatmıyor. Bagaj kapağı bu arada hafif. Yani öyle pıs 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 atabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Giderek kendini geri atıyor ve bu uyarı sesi yolluyor. Burada ise bir geri görüş kameramız var arkadaşlar. Çözünürlüğü, kalitesi bir tık eski tüplü televizyonları andırıyor. Öyle söyleyeyim size. Yani çok beğendiğimi söyleyemem arka taraftaki geri görüş kamerası. Ön tarafta bir kameramız yok ama arka kameranın kalitesi yani açık söyleyeceğim kötü. Yani bayağı bir kötü. Şimdi buraya geldik. Arka tarafta geniş bir diz mesafesi var. Hatta oturup göstereyim size. Şöyle bir diz mesafesi var. Koltuk bana ayarlı ve biraz da geride kullanıyorum. Şöyle de bir baş mesafesi var. Bu arada saçım başım rüzgardan dağılmış olabilir. Hakkınızı helal edin. Hop tekrardan çevirdik. Burada bir kol dayamamız var ama klasik Japon. Bu böyle durmuyor burada. Her defasında söylüyorum bunu. Şöyle dursa çok güzel olur. Şöyle tık diye kalmış olsa ama bu böyle düşüyor. Ama olmuş olması da güzel. Buradan arka tarafa erişim yok. Kapattık burayı. Bu arada full deri koltuklarımız var. Burada ise iki tane havalandırma menfezimiz. Burada çöplerimiz, dışarı atmıyoruz. <laughs> İki havalandırma menfezimiz ama burada USB A, C vesaire bir giriş yok. Sadece iki tane havalandırma menfezi koymuşlar. Ama arka taraftan baktığınız zaman böyle genişten gayet ferah ve insanı boğmayan bir iç hacmi var yani otomobilin. Sedan otomobil kullanmayı ne yalan söyleyeyim özlemiştim. Bu otomobil de benim özlemlerimi giderdi. Yani sedan gerçekten arkadaşlar farklı. Ben sedan otomobilleri ayrı seviyorum. Buralar yine plastik. Şurada bir piyano bilek kaplama var. Burada ise böyle tırtıklı ama güzel. Neden güzel? Çünkü burası da bunun gibi piyano bilek olmuş olsa arkadaşlar çok çabuk çizilir. Ön vitesin orası da öyle. Yani buraya böyle kaplamaları güzel. Burası da bildiğimiz deri arkadaşlar. Zaten Honda Civic'i çok fazla tanıdığımız için, çok fazla bildiğimiz için çok ince detaylara değinmeyeceğim arkadaşlar. Ön tarafına gelelim. Bu arada anahtarsız giriş çalıştırmamız var otomobilde. Hop.
Geldik ön tarafına aracın. Şimdi burada bir multimedya ekranımız var arkadaşlar. Bu multimedya ekranı yine bildiğimiz eski Civic'teki multimedya ekranı. Hatta şöyle bir yarım marş vereyim ben otomobile. Ben çalıştırdım bu arada arkadaşlar aracı. Klimalar çalışsın. Burası sıcak, görüyorsunuz şurada kadranda 24 derece. Şimdi neyi gösterecektim ben size? Şimdi farklılık ne? Burada elektrikli bir koltuğumuz geldi. Hafızalı değil. Buradan bel, sırt vesaire ileri geri ayarlayabiliyoruz sürücü için. Ama yan taraftaki yolcu için yok arkadaşlar. Neyse yine içine oturalım. Burası yine bildiğimiz klasik sade Japon tasarımı. Her zaman beğendiğim bir tasarım. Burada yarı hayalet bir ekranımız. Burada işte bütün her şeyi şöyle bastığınız zaman menzili, hızı ve zamanı, sesi, telefonu böyle tek tek ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Bu güzel bir şey. Burada ise bir CarPlay ekranımız ve normal bir multimedya ekranımız var. Şimdi geri görüş kamerasını göstereceğim arkadaşlar size, bakın. Yani bu şu an kameradan da böyle yansımıyor. Hatta biraz da geri geleyim. Hani şey demeyin abi kamerada öyle duruyor. Kamerada öyle durmuyor arkadaşlar. Bunu gerçekten şöyle şuradan da çekeyim. Bakın şöyle şöyle. Bunun çözünürlük kalitesi gerçekten böyle. Hiç yakıştıramadım Honda Civic'e. Gerçekten hani kötü bir geri görüş kamerası var. Ama onun dışında bir problem yok. Önde falan dediğim gibi yine bir kamera yok. Burada sürüş modlarını ayarlayabildiğimiz bir tuş. Eco, normal, sport olarak. Burada ise yine o bahsettiğim malzeme var arkadaşlar böyle. Tırtıklı dokulu plastik bir malzeme. Karbona da benziyor. Değişik bir şey. Burada ise vites topuzumuz. Çoğu kişi bu vites topuzunu eleştiriyor ama ben beğeniyorum. Vites topuzu olması güzel bir şey arkadaşlar. Kararan dikiz aynamız var. Sunroofumuz var ve en güzel şeylerden biri gözlüklük. Yani bu gözlüklük arkadaşlar bence otomobillerde yapılmış en büyük icatlardan biridir. Yani çok güzel, çok pratik. Çünkü bu gözlüğü burada hiçbir yere koyamıyorsunuz yani sürüş esnasında ama burası gerçekten çok pratik. Hatta bakın şöyle gözlüğümüzü de takalım geri. Güneş var. İsterseniz binmişken hafif de yola çıkalım. Bu videoyu böyle kesmeden diğer videolarımdan farklı yapıyorum arkadaşlar. Hani biraz da dediğim gibi farklı bir yerde olduğumuz için böyle olsun artık bu seferki sürüşümüz. Şöyle D'ye alalım. Yavaş yavaş yola çıkalım arkadaşlar. Ufak ufak gidelim. Size biraz da Foça'yı da gezdirmiş olayım. Hem böyle biraz vlog tarzı, biraz da sürüş olmuş olsun. Farklılık olsun arkadaşlar. Ama buralar çok ayrı yerler. Yani gerçekten biz İstanbul'da boşu boşuna yaşıyoruz diyebilirim. Şuraları görünce. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Baktım. Temiz. Baksanıza şu manzaralara ya. Yani buralar şu an pazar günü biraz kalabalık. Havada 24-25 derece. Hani İzmir'den kaçan buraya geldi arkadaşlar. Ama ona rağmen gerçekten çok güzel. Şurada ben görmek istediğim ekran menzil bilgi değil. Bir saniye. Menzil ve yakıt. Heh. Şimdi ben LPG ile kullandım. LPG ile uzun yol ortalama biraz da şehir içi dur kalk 7.3 litre. Hani buradaki tempom 140, 130, 150 civarı. Yani 130, 150 git gel yaptım. Böyle çok kasmadım. Çok da şey de yapmadım. Ne derler? Basmadım da yani tadında geldim arkadaşlar. 7.3 litre yaktı LPG ile. Bu gayet güzel bir şey. 1.5 127 beygir bir motorumuz var arkadaşlar bu otomobilin üzerinde. Bu motor aslında bence biraz daha performanslı ama CVT şanzıman biraz arkadaşlar bu performansı perdeliyor. Bu arada şöyle sola çevireyim şu Gerçi geçti. Neyse. Güzel manzarayı görün diyecektim. Neyse, daha da güzel yere götüreceğim ben şimdi sizi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu motoru LPG ile aldığınız zaman gerçekten ekonomik oluyor. Ama normalde bu 1.5 turbolu motor biraz yakıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani 8'lerde 9'larda hatta 10'larda gezersiniz İstanbul trafiğinde vesaire bu motorla. Ama LPG ile kullandığınız zaman gayet tatlı. Hatta şöyle şurada bir tuşu var. Bakın tık bastım. LPG şu an devreden çıktı. Benzine geçti. Benzinde ne diyor? 9.1 litre ortalaması var. Bu arada çok benzinde kullanmadım. LPG'de kullandım. LPG depoda tahmini olarak söylüyorum size bir 850-900 lira alıyordur. Hiç bitirmedim full. Bir kere aldım yakıt buna. O zaman da işte yine o civarlarda tutuyordu bunun yakıtı. Şöyle tekrar LPG modunu alalım. Bak böyle basınca pıt diye geçti. Ya şuralara baksanıza ya. Vallahi billahi. Bak şimdi geldi geldi güzel manzara. Bakın mis gibi, buraları böyle kesmeyeceğim. Biraz da siz şey yapın. Hatta ileride bir yer vardı. Eğer oraya sokabilirsem arabayı çok müthiş olacak. İleride adadan döndükten sonra orada da çekerim arkadaşlar size. Yani en son orayla bitiririm videoyu. Şimdi Honda Civic'e geri dönelim. Honda Civic'in eksikleri neler? Şimdi birinci olarak söyleyeyim, yalıtımı eskisine, bir önceki nesline göre, yani bir önceki makyajsız kasaya göre biraz daha iyileşmiş diyebilirim. Ama hala yol sesi ve rüzgar sesi var. Yani bu Japonların bu yalıtım işini artık çözmeleri lazım. Yani gerçekten söylüyorum, yalıtım bir tık böyle uzun yolda falan müziği kapattığınız zaman hani diyorsunuz evet rüzgar sesi geliyor, özellikle şuralardan falan, aynalar da biraz büyük olduğu için şu A sütunun oradan rüzgar sesini alıyor arkadaşlar bu otomobil. Ama onun dışında da bir önceki nesline nazaran yol sesi vesaire bayağı iyileşmiş. Yani ben beğendim şaşırtıcı şekilde. Şimdi Civic'i ben neden alırım? Ondan biraz bahsedeyim size arkadaşlar. Şimdi Honda Civic dediğimiz otomobil benim çok kullandığım bir otomobil. Yani zaten çevrenizde, eşinizde, dostunuzda muhakkak ki vardır bu otomobilden. Ya bu önceki kasası ya bu kasası ya da ne bileyim hani 95 modeli falan illaki denk gelmişsinizdir Honda Civic'e. Denk gelmeyeni ben görmedim. Yani imkansız gibi bir şey. Şimdi bu kadar neden tutuluyor bu otomobil? Bir Japon güveni var. Ben onu söyleyeyim. Yani abi ben alayım az arıza çıkarsın. Beni A noktasından B noktasına götürsün. Yakışıklı dursun. Donanımları güzel olsun. Yani yeteri kadar olsun. Bu zaten Honda Civic'in hani ne derler biraz daha tercih edilme nedenlerinin başlarındaki sebepler. Benim arkadaşım vardı. Bunun bir önceki neslinden iki tane sahip oldu ve bakımlarını geciktiriyordu falan. Hani hiçbir şey olmuyordu arabaya. Yani gerçekten o Japon sağlamlığını arkadaşlar alıyorsunuz. Atmosferikti bu arada 12 1.6 atmosferik motordu. Turbolar için aynı şeyi söylemem. Turboya bakımını yapmanız lazım arkadaşlar. Bakımsız gezmeyin. Hatta hiçbir arabaya bakımsız gezmeyin. Ama şunu kastetmeye çalışıyorum burada. Yani bu otomobili aldığınız zaman bakımlarını vesaire aksatmadığınızda sizi sadece bakımdan bakıma servise götürür. Yani kolay kolay arıza verecek otomobiller değiller. En çok tercih edilme nedenlerinden biri bu. Diğeri yakışıklı olması. Şimdi arkadaşlar Honda Civic yakışıklı bir araba. Kim ne derse desin. Yani bir albenisi olan bir araba. Baktığınız zaman hele bir önceki kasasıyla daha genç işi duran bir araba. Daha böyle cafcaflı olan bir araba. Bu biraz daha böyle iç tasarımıyla falan dış tasarımıyla da efendileştirilmiş, biraz daha böyle tatlılaşmış bir otomobil. Hani her kesime hitap edecek bir otomobil. Bundan önceki biraz şeye hitap ediyordu. Daha genç kesime hitap ediyordu arkadaşlar. Bundan bir önceki. Ama bu Her kesimden, her yaştan insanlar alabilir arkadaşlar bu otomobili. Zaten müşteri portföyü de bunu şey yapıyor. Bu arada arkadaşlar adada dönerken şunun gibi değil. İçeride dönen her zaman önceliklidir arkadaşlar. Keko Apache'ler gibi yapmayın siz. İçerideki kavşağın içerisinde, adanın içerisinde dönen kişiye arkadaşlar öncelik verin. Trafik kuralları part 1. <laughs> Neyse devam edelim. Bu nesli daha böyle bir çoğu kesimin dediğim gibi tercih edilebileceği bir nesil olmuş ki ben de açık söyleyeyim bunu diğerinden daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Bu arada şimdi şeye geldik. Benim o demin gördüğüm yere geldik. Bakayım girebilecek miyiz buraya? Bir saniye şöyle sağ sinyali verin. Bu arada bu Oğuzhan abinin videoları gibi oldu arkadaşlar. Ona da buradan selam olsun Oğuzhan Yıldırım'a. Bakın şurada şöyle bir yer var. Şimdi bakalım bu arabanın altı biraz alçak. Şöyle kenardan kenardan şey yaparsam eğer, şurası bu arada bir şey, hafif çukur. Çok tatlı. Yanda çimenler öttü bu. Şöyle bir sokayım arkadaşlar bunu buraya. Yani gerçekten çok iyi. Hatta bunu size bir dışarıdan da göstereyim. Bir saniye. N'ye alıyoruz? E freni çekiyoruz. Yükü şanzımandan alıyoruz. Sonra P'ye alıyoruz otomobili. Hop. Yani gerçekten bu arada anahtar bende olduğu için öttü. Çok güzel bir manzara. Şöyle denize sıfır hatta göstereyim size. Bakın. Müthiş. Harbiden müthiş. Civic de burada. Şöyle Civic'i de göstereyim. Bu arada gelmişken şurada arkadaşlar biliyorsunuz sağ sinyal verdiğinizde yanan kamerası var. Kirli ama yapacak bir şey yok. Gri olduğu için rengi böyle metalik bir gri. Çok belli etmiyor kiri pisliği. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şöyle. Neyse arabamıza geri binelim. Devam edelim. Ben de şuradan yavaş yavaş çıkayım. Şöyle bir ileriden sortu alırsam bir şey olmaz herhalde. Altını vurmaz diye tahmin ediyorum. Şöyle yavaş yavaş çıkıyorum. Hop. Ama burası çok güzelmiş. Burada bir otel var. Otelin yan tarafından giriş yapılıyor. Şöyle soldan soldan şuradaki çukura sokmadan arabayı. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben buradan direkt sağdan çıkarsam bu araba şey yapabilir. Benim önce şöyle şu hafif soldaki boşluğa çıkmam lazım. Şöyle şu kenardan. Sonra bakayım ilerisi boş mu? Dur, öyle olmaz. Bakın. Şöyle geleceğim. Şöyle duracağım.
Kontrol edip öyle çıkacağım. Çift şerit dönmek istemiyorum çünkü. Heh. Buradan direkt şöyle çıkmış olsaydım altını vururdu muhtemelen araba. Altı alçak ama neden benim hoşuma gittiğini söyleyeyim bu alçaklığın size. Uzun yolda arkadaşlar bu otomobil gerçekten konforlu. Yani pıs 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 gerçekten böyle rahat ettim bu otomobille. Görüş açıları olsun, direksiyonu sertleşmesi olsun. Yani sürüş olarak çok beğendiğim bir otomobil Honda Civic. Arkaları da bağımsız süspansiyonla geliyor. Yüksek hızlardaki yol tutuşu, böyle akıp gitmesi gerçekten çok beğendiğim bir şey. Yani ben bu uzun yolda dediğim gibi bir eksi olarak gördüğüm şey bu otomobille alakalı sadece ve sadece biraz yalıtımı. Onun dışında başka bir eksi görmedim. Yani aktı gitti otomobil arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Hiç beni yormadı. Çok fazla da yakmadı. Yani dediğim gibi LPG'de 7.2 litre, 7.1 litreye kadar düştüm uzun yolda. Hani çok rakamlar değil yani LPG'de 7.1 litre, benzinde, dizelde hani 4.5'lara falan denk gelir. 4.5-5 lira yani yanlışım varsa düzeltin beni. Gerçekten otomobil beni hiç uzun yolda üzmedi. Yeri geldi sollamaya çıktım, yine yapıştırdım gitti. Ama onun dışında da uzun yol tecrübem bu otomobilde alakalı genellikle iyi yönde. Yani kötü yönlerini zaten birkaç defa söyledim. Tek bir de <laughs> CVT şanzıman kankamla anlaşamıyoruz. Onu da ileride halledeceğiz arkadaşlar herhalde. Bu sefer böyle bir çekim oldu arkadaşlar. Buralara geldik ettik. Bence gayet de güzel oldu. Dedik hadi bir bakalım. Arabada hafif kirli dediğim gibi, kusura bakmayın. Hani kaç kişi yolculuk yapınca böyle oluyor bu otomobil. Yapacak bir şey yok. Son olarak fiyatlarından bahsedeyim. Ben baktığımda 2.2 gibi fiyatları vardı bu otomobilin. Yani bir tık pahalı gibime geldi benim aslında. Hani açık konuşacağım. Hani bu fiyatları Honda'nın kataloğundan baktım. Siz de ulaşabilirsiniz. Biraz fazla. Yani 2.2 milyona şimdi tamam çok güzel, geniş, ferah bir otomobil ama sonuçta bir C sedan arkadaşlar. Yani bunun parasına çok çeşitli opsiyonlar var. SUV opsiyonlar var daha böyle yüksekte hissedebileceğiniz ama Honda Civic de arkadaşlar her nesliyle her zaman hangi fiyatta olursa olsun alıcısını bulmuş bir otomobil ki bunun da bulacağını düşünüyorum ama dediğim gibi fiyatlar bana bir tık fazla geldi. Yani ben şöyle ne bekliyordum açık söyleyeyim, 1.7, 1.8, hadi bilemedim 1.9'u hani okeydim de 2.2 falan. Yani bu fiyatlar biraz pahalı bu otomobil için. Yani ben açıkçası öyle düşünüyorum. Güzel opsiyonları var, güzel seçenekleri var ama şöyle de bir şey. Şimdi neyin fiyatı düşük? Şu an arkadaşlar fiyatının ederi olan ya da evet ben bunu aldım ama bu otomobilin fiyatı gerçekten hak ediyor dediğiniz yani ne var? Her şey çok pahalı. Yani bu aslında bir sitem gibi bir şey değil. Yani bakıyorsunuz şu an girin bir sarı siteye, yani böyle ikinci el, eli yüzü düzgün binebileceğiniz, hatta böyle hani B sınıfı bir otomobil olmasın. Hatta o da olsun. Hani alabileceğiniz otomobiller minimum 800'den 900'den başlıyor arkadaşlar. Hani biraz özellik istiyorsunuz 1 milyona, 1,5 milyona kadar çıkıyor. Yani o yüzden fiyatlar arkadaşlar hani biraz da serbest piyasa. Bu arada sıfır otomobiller için konuşmuyorum bunu. İkinci el için konuşuyorum. Kim ne kaptırabilirse onu yazıyor. Geçen ilanlarda bir tane Honda City gördüm. 2011 model. Yazmış ne kadar? 850 mi ne yazmış otomobile? Neymiş? 40 bindi. Abi bir baktım <laughs> 2022 modeli Honda City'nin 2022 modelini adam yazmış 950 bin TL. Ya abi nasıl olabiliyor bu? Yani bunlara acilen bir denetim gelmesini düşünenlerdenim arkadaşlar. Böyle bir fiyat skalası yok. Hani bu arkadaşlar biraz da fahişi de geçiyor artık. Hani ne yalan söyleyeyim, fuhuş fiyatlara doğru gidiyoruz ki çoğu şey de böyle. İnşallah sevgili devletimiz bununla ilgili bir çözüm bulacaktır. Biraz da vatandaşın cebi de gönlü de ferahlayacaktır diyorum. Buraları da biraz uzattım. Yani biraz da vlog tarzı, böyle gezinme tarzı olsun istedim. Buraları da size göstermek istedim. Son olarak şu sağ tarafa marinaya doğru gireceğim arkadaşlar. Orada da videoyu kapatacağım. Şöyle sinyalimizi verelim ama dibimde bir tane abla takip ediyor beni sabahtan beri. Böyle çok şey, Jason Statham gibi takip etti beni. Lan üstüme böcek gelmiş. Az siktir. Bak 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 bak. Şunu atmam lazım bir saniye. Devam ediyoruz. Bakın buralarda böyle marina tarafları. Yeni Foça'nın şöyle göstereyim. Gayet güzel yerler arkadaşlar ama burada şimdi park yeri nasıl bulacağım? Bakacağız. Bakacağız. Ufak ufak devam. Aa, burada varmış gerçi de belki ileride bulurum. Bu videomuzdan böyle arkadaşlar. Siz Honda Civic hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazmayı unutmayın. Beğenip kaydetmeyi ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.